İstanbul Behçet Necatigil yüz yaşında sempozyumuna ev sahipliği yaptı. İki gün süren sempozyumda Necatigil'in şiirleri, çeviri anlayışı ve radyo oyunları değerlendirildi. Akademisyenlerin yanı sıra şair ve çevirmenlerin katıldığı kapanış oturumu İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'ndeydi.
Türk Edebiyatı'nın özgün şairlerinden Behçet Necatigil doğumunun yüzüncü yılında düzenlenen bir sempozyumla anıldı. Küçükçekmece Belediyesi, Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi, İstanbul Zaim Üniversitesi ve Yıldız Teknik Üniversitesi tarafından organize edilen Behçet Necatigil yüz Yaşında Sempozyumu iki gün boyunca farklı mekanlarda gerçekleştirildi. Sempozyumda Necatigil'in şiiri, çeviri anlayışı ve radyo oyunları akademisyenler, eleştirmenler, şair ve çevirmenler tarafından ele alındı. Yedi ayrı oturumla gerçekleşen sempozyumun son iki oturumu ve kapanış değerlendirmesi İstanbul Zaim Üniversitesi'nde düzenlendi.
Bu sempozyumda Behçet Necatigil'in çok yönlü kişiliğini ele almak istedik. Bir defa biyografi yazarlığı var. Türk Edebiyatı'nda isimler sözlüğü, eserler sözlüğü gibi hala kullanılan eserlere imza attı Behçet Necatigil. Sonra radyo oyunları yazdı. Gerçi şu anda pek radyo oyunları kullanılmıyor ama Behçet Necatigil bu türün ilk örneklerini neredeyse kaleme aldı ve çok tutuldu. Dingin bir ruh haliyle ve e, bu memleketin problemini fazla büyütmeden kendi içinde yaşatarak sergileyen bir anlatım tarzını benimsedi.
Behçet Necatigil'e göre modern şiirimiz konusunu ele alan akademisyen Çilem Tercüman, Cumhuriyet dönemi sonrası modernleşmeye de değindi.
Behçet Necatigil'in modern şiirimizden bahsederken e, Batı tesiri üzerine duruşunu olması gereken, yani bunu tabii ki söylemek haddim değil ama hani yıllardır insanların olmasını beklediği şekilde evet takip eden, temas halinde bulunan, ondan faydalanan ama onu kendi milli e, değerleri içerisinde o gelenekten kopmadan var olan sağlam yapıları ve kıymetlerini e, ikisini birlikte değerlendirerek, soluyarak ifade etmek olarak görmesi noktasında beni çok etkilediğini söylemek istiyorum.
Son oturumda masaya yatırılan farklı bir konuysa Necatigil'in çevirileri ve çeviri anlayışı oldu.
Detaylı bir inceleme yaptığınızda kırka yakın çeviri eserinin bulunduğunu görebilmek mümkün. Bunlar roman, anlatı, şiir ve radyo oyunları şeklinde sıralanabilir. Bir de bunun haricinde yaptığı çevirilerin haricinde çeviri edebiyatı üzerine de bir hayli bir eleştiri yazdığını görüyoruz, inceleme yazdığını görüyoruz. İran edebiyatı üzerine yazdığını görüyoruz.
Behçet Necatigil yüz yaşında sempozyumu soru-cevap bölümü ve değerlendirmenin ardından sona erdi.